Kıymetli arkadaşım, geleceğin fakültelisi ve geleceğin memuru, yine yepyeni bir videoyla karşındayız ve yepyeni bir kampla karşındayız. Bugün üçüncü soru tahmin kampımız olacak ve bu tahmin kampında da konularımız ne olacak hemen söyleyelim. Asal sayılar, EBOB, EKOK ve faktöriyel. Zaten bu konular ile alakalı on iki tane kamptan oluşacağını söylemiştik bunun. E, P D F'lerini üyelerimize özel biçimde katıl e, butonundan üye olarak ulaşabileceğinizi zaten söylemiştik. Dilerseniz oradan ulaşabilirsiniz tamamının P D F'lerine. Şimdi gelelim e, bugün karşınıza eğer bu konular ile alakalı soru soracak olursa Ö S Y M sınavda ne tarz şeyler gelebilir acaba diye düşünüp sizler için e, hazırladığımız sorulara. İlk sorumuz da şöyle sembol soruları bolca soruluyor biliyorsunuz sınavlarda. Bu tarz bir soru var. İçinde A ve B doğal sayılarının yazılı olduğu bir sembol varmış ve bu sembolün değeri A artı B doğal sayısının asal çarpan sayısına eşitmiş. Yani şurada A var, şurada B var gibi okuyabiliriz. Örnekte zaten burada net bir şekilde söylenmiş. on bir ve on dört varsa on bir artı on dört yirmi beş. yirmi beşin tek bir tek asal çarpanı vardır, asal böleni vardır ya da beştir. O yüzden adedini buraya bir olarak yazmışız. Buna göre bu iki ifadenin toplamını sağlayan iki basamaklı en küçük x doğal sayısı soruluyor. Şimdi buradan iki, yedi daha dokuz, dokuzun bir tek üç asalı var bölen olarak. O zaman buradan ederi ne olacak? bir gelecek ilkinin. iki artı on dört on altı. on altıyı da bölen asal iki sadece. iki üzeri dört olarak yazılır. O halde oradan da bir tane geliyor. bir artı birden demek ki buranın, bu sembolün ederi iki olmalı. Şimdi iki olmalıysa en küçük x doğal sayısı iki basamaklıysa on denenebilir. Çünkü on diyecek olursak on artı ikiden on iki gelir. on ikinin iki tane asal böleni varsa, asal çarpanı varsa işimizi görecek ki on ikiyi parçaladığımızda ikinin karesi çarpı üç gelir. Yani on ikiyi bölen bir iki bir de üç, iki tane asal vardır. O halde en küçük burada x yerine on yazılabilir deriz. Böyle bir soru çıkarsa karşınıza inşallah siz de bizden çok daha hızlı ve çok daha kolay biçimde çözersiniz diyerek geçelim bir başka ifadeye. Yine aralarında asal sayılar da Ö S Y M'nin birçok sınavda sorduğu bir kalıp. O yüzden karşınıza bir daha sunabilirler diye düşünüp bu soruyu sizler için hazırladık. Şimdi beş y eksi iki x ile x çarpı y aralarında asalmış. Aralarında asal neydi? Sadeleşemeyen iki tane sayıydı. Ve bize bir denklem verilmiş. Bu denklem sorusunda işte x artı y toplamı kaçtır diye soruluyor. Ne yaparız? Tabii ki burada yapabileceğimiz tek şey payda eşlemek. Eşitleyelim. beş çarpı y beş y eksi iki çarpı x iki x bölü x çarpı y gelir buradan ve bu yirmi yedi bölü yirmi sekizmiş. Şimdi bize bu verilen ifadeleri direkt elde ettik. O yüzden bu bizim işimize yarayacak. yirmi yedi ve yirmi sekiz zaten sadeleşemiyor.
O yüzden biz direkt sadeleşemediği zaman, yani her iki tarafta aralarında asal olduğu zaman bunları birbirlerine eşitleyebiliyorduk. beş y eksi iki x yirmi yedi olacak. X çarpı y de buradan ne olacak? Ee, yirmi sekiz olacak. Şimdi yirmi sekizi e, x ve y asal olmak zorunda değil. Ee, öyle bir değerler vereceğiz ki beş y eksi iki x de yirmi yedi olacak. Buradan bakalım yedi kere dört denenebilir gibi. Ee, y'ye yedi versek, x'e dört versek olur mu? beş kere yedi otuz beş, iki kere dört sekiz, otuz beşten sekiz çıkarsa yirmi yedi geliyor. Sağladı, sağlamasaydı farklı ifadeleri de burada deneyerek bulmaya çalışacaktık. biri dört, biri yedi ise toplam ne gelecek? on bir gelecek deriz. Böyle bir soru gelirse kuralı tekrar hatırlatalım. A ve B aralarında asal sayı iken X ile Y de aralarında asal sayılar ise bu şekilde bir eşitlik verilirse A'nın ederi direkt X'e, B'nin ederi direkt Y'ye eşitlenebiliyor idi. Bunu da söylemiş olduk. Ve geçtik üçüncü sorumuza. Pozitif tam sayı bölen sayısı uzun yıllardır e, çokça sorulmuyor. O yüzden ben tekrar şöyle bir önümüze çıkarılabilir diye e, düşündüğüm için bir e, soru paylaşayım istedim, bir hatırlatayım istedim bu noktayı. A sayısı otuz altının yanına n tane sıfır varsa A'yı nasıl ifade edebiliriz? otuz altı çarpı on üzeri n olarak yazılabilir. Şimdi A'nın pozitif bölen sayısı kaçmış? yüz kırk dört. Nasıl buluyorduk pozitif bölen sayısını? Sayı e, asal çarpanlarını ayırıyorduk. Daha sonra tepelerini yani kuvvetlerini bir artırıp çarpıyorduk. O halde bunları parçalasak ne gelir? otuz altıdan dört kere dokuz yani ikinin karesi çarpı üçün karesi. Bir de on da iki kere beş zaten iki üzeri n ve beş üzeri n olarak yazılır. Buradan tabii iki üzeri iki ile iki üzeri n'nin çarpımından iki üzeri n artı iki var. Daha sonrası üç üzeri iki var ve beş üzeri n var. Asal çarpanların ayrılmış hali bu. Tepelerini bir arttıralım o zaman. N artı ikiyi bir arttırdık, n artı üç. ikiyi bir arttırdık üç ve n'yi bir arttırdık n artı bir. Bunun ederiymiş yüz kırk dört. Sadeleştirdiğimiz zaman yüz kırk dördü üçe böldüğümüz zaman kırk sekiz gelir. O zaman demek ki bu neymiş? N artı üç ile n artı birin çarpımının ederi kırk sekizmiş. Aralarında iki fark var ve çarpımları kırk sekiz. Olsa olsa nedir? sekiz kere altıdır. N artı üçün sekiz ya da n artı birin altı olması n'nin beş olmasıyla mümkün olur diyerekten bu soruları da nasıl çözmemiz gerektiğini de hatırlatmış olduk. Ve geçtik bir başka soruya. Yine gerek D G S'de gerek K P S S'de ben çıkmasını beklediğim bir soru olarak görüyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz. Çünkü hem T Y T'de hem A Y T'de e, sordular bu tarz soruyu. Bir bakalım ne yaparız? A B C farklı birer asal sayı. Ben birazcık daha şöyle geniş yazayım. A ile B artı C'yi çarpmışız. otuz altı gelmiş. Ve B ile A artı C'yi çarpmışız. elli gelmiş. Bunlar hepsi asal sayı olduğu için otuz altı.
A çarpı B artı C ise A asal olmak zorunda. Ya iki kere on sekiz ya da üç kere on iki olarak yazılabilir. Başka otuz altıyı bölen asal yok. Burası da B çarpı A artı C elli ise elliyi bölen bir iki var, bir de beş var. Yani B'ye iki ya da beş verip deneyeceğim. Önce deneyelim şuraya. Hatta önce aşağıdan başlayalım. B'ye beş versek burası ne gelecektir? on gelecektir. Toplamları on eden iki tane asal kim var? üç ve yedi var mesela, değil mi? üç ve yedi denenebilir. A'ya üç, C'ye yedi vermeyi tercih ettim. Çünkü A'ya burada üç verirsem üç kere bir şey otuz altı eder. yedi kere bir şey otuz altı etmez. O zaman burası üç ise buranın da çarpımının on iki olması lazım. Ee, burada B'ye beş vermiştik. C'de yedi olduğunda sağlıyorum diye baktığımızda gayet güzel sağladı. Demek ki A üç, B beş, C de yediymiş. Topladığımız zaman ne olacak bunların hepsi? on beş olacak. Biraz deneme yanılma ama tabii ki biraz e, hangi ifadenin asal çarpanları nelerdir diye onları düşünerek denemek gereken sorulardan. Eğer bu şekilde bir çözümle biraz da hızlı hareket ederseniz çok yormadan bu soruyu geçebilirsiniz diyelim. Ve geçelim başka bir soru kalıbına. Gelmesi muhtemel düşündüğümüz soru kalıplarından biri de bu. Bir K pozitif tam sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmekteymiş. Asal bölen sayısı ikiymiş. O halde K, X ve Y asal olsun. X çarpı Y ya da X üzeri bir şey çarpı Y üzeri bir şey. Ama en küçük K diyor, birazdan en küçük K olduğunu e, okuyacağız burada. O zaman X'in ve Y'nin tepesinde kuvvet olmamalı. Yani X üzeri bir ve Y üzeri bir bu. Başka neymiş bildiğimiz? yirmi altı katının asal bölen sayısı dört. O zaman yirmi altı çarpı K'nın dört farklı asalı var. yirmi altı zaten iki çarpı on üç. O halde burada iki kere on üç olarak yazabiliriz. K da X çarpı Y. Şimdi dört farklı asalı varsa bu yirmi altı çarpı K'nın şunu söyleyebiliriz. X ve Y ne ikidir ne de on üçtür ki farklı dört tane burada asal çarpan oluşabilsin. Peki kırk beş katının asal çarpan sayısı da ya da bölen sayısı da dörtmüş. kırk beş çarpı K, kırk beş nasıl yazılır? dokuz kere beş, o da üçün karesi çarpı beş. O halde bunu üçün karesi çarpı beş olarak yazdık. K da X çarpı Y. Buradan yine dört farklı asalı varsa bunun yine aynı mantıkla X ya da Y ne üçtür ne de beştir. Asal bölen olacak X ve Y ya da asal çarpan olacaksa biz şu asal sayıları şöyle yazalım, sonra aralarından seçebileceklerimizi yazarız. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç diye gidiyor asal çarpanlar. Şimdi biz K'nın en küçük değerini bulurken bize başka hiçbir koşul söylenmeseydi birine iki, birine üç derdim en küçük değeri için. Ama ben buradan dolayı iki veremiyorum. Daha sonrasında şuradan dolayı üç veremiyorum. Sonra beşi denesem şuradan dolayı beş de veremiyorum.
yediyi denesem yediye bir engel var mı? Yok. O halde yedi verebilirim. yediyi aldım. on bir verebilir miyim de bakalım. on bir de verebilirim. Çünkü on birde mani bir şey yok. Mesela on üç de veremiyorum. Burada var çünkü. O halde biri yedi, biri on bir olsa olur. Demek ki yetmiş yediymiş K'nın ederi. Bize ama K'nın ederi değil, K'nın rakamları çarpımı soruluyor. yedi kere yediden ne olacaktır? kırk dokuz olacaktır deriz. Ve geçeriz bir başka soruya. Biraz da EBOB EKOK'la alakalı tahminlerimizi paylaşalım. EBOB EKOK az geliyor evet, ama zaten başta da dediğim gibi her bir konuyla alakalı sorarlarsa acaba ne sorabilirler diye düşünüp yazdığımız ve sizinle paylaştığımız sorular bunlar. EBOB'ları üç, çarpımları yüz otuz beş olan iki doğal sayının toplamları en az kaçtır demiş. Şimdi iki doğal sayının eğer EBOB'ları üç ise bu A ve B olsun. İkisi de kesinlikle üçe tam bölünür. Yani üç kere bir şeydir. Bir başka bilmemiz gereken şey nedir? Bu üç kere bir şey olan X ve Y'ler e, aralarında asal olmalı ki başka ortak çarpan olmasın. X ve Y aralarında asal olmak zorunda. Buraya yazdık. Çarpımları da bunların yüz otuz beşmiş. O halde üç çarpı X ile üç çarpı Y yüz otuz beş ise bu ne demek? üç kere üçten dokuz çarpı X çarpı Y'nin ederiymiş yüz otuz beş. O halde buradan X çarpı Y ne demek burada? on beşmiş. X ve Y aralarında asalsa o zaman bu ya bir kere on beştir ya da üç kere beştir. Ama biz bu iki doğal sayının toplamlarının en az değerini istiyoruz. Yani üç x artı üç y'nin en az değerini istiyorsak biz aslında üç parantezinde x artı y'yi istiyoruz demektir. X artı y böyle toplarsak on altı, böyle toplarsak sekiz. Biz azı istiyorsak üç kere sekiz olacak. Bu da nedir zaten? üç kere sekizden yirmi dört olur deriz. Güzel, hoş bir kalıbı daha hatırlatmış olduk sizlere. Ve geçtik yediye. Birbirinden farklı üç doğal sayının okeki altmış olduğuna göre toplamları en çok kaçtır? Şimdi neyi hatırlıyoruz? Bir sayı grubunun ki iki tane sayı olsun fark etmez ya da üç tane olsun yine fark etmez. E, sınırları neydi? EBOB'larıyla ekokları arasındaydı değil mi? En fazla ekokları kadar olabiliyorlardı. En az da EBOB'ları kadar olabiliyorlar idi. O zaman bunların okeki ya da ekoku altmış ise eğer bu sayılar farklı olmasalardı üçü de altmış olabilirdi. Ama bunlar birbirinden farklıysa o zaman bunların farklılaşması lazım. Burada farklılaşması için e, küçülmesi gerekiyor. Çünkü daha büyük olamıyorlar. Küçülmesi için de burada ne verebiliriz? Bölebileceğimiz en küçük sayıya bölebiliriz mesela bunları, değil mi? O halde bunu altmışı ikiye bölsek, bunu da üçe bölsek ne olacaktır? Burası otuz, burası da yirmi olacaktır. Dolayısıyla bunlar alabilecekleri toplam adına en büyük değeri de böylelikle almış olacaklar. Yani yüz on olacaklar demiş oluruz böyle bir soru karşısında.
Geldik sekize. X pozitif bir tam sayı ve X on iki ile iki yüz kırk arası. X ile iki yüz kırkın O B E B'i de on ikiymiş. iki yüz kırk dediğimiz şey zaten nedir? on iki kere yirmi. X de, hatta şöyle yazayım. Bakın iki yüz kırk zaten on iki kere yirmi. X de madem O B E B'i on iki, o da on iki kere A olsun. Ne demiştik az önceki soruda? Şu on iki çarpı yirmi ve on iki çarpı A, yani E B O B'un dışındaki çarpanlar aralarında asal olmalı. Şimdi X on iki ile iki yüz kırk arasındaysa en az on iki kere iki olmalı. En az on iki kere iki, on iki kere üç, on iki kere dört diye gidiyor. Şurası on iki kere yirmi zaten iki yüz kırk. O halde on iki kere on dokuza kadar yolu var. Ama şart ne? Şu on iki kere A dediğimiz X'in ederindeki şu A yirmi ile aralarında asal olacak. Yani sadeleşemeyecek. O zaman iki ile on dokuz arasında yirmi ile sadeleşemeyenler bizim için alınması gereken değerler. Kaç tane A değeri varsa o kadar X değeri vardır zaten. on iki çarpı A zira X. O zaman A'ları saysak yeter. on iki kere iki olmaz. on iki kere üç, yani üç ile yirmi sadeleşmeyeceği için alırım. dört ile yirmi sadeleşir, beş ile yirmi sadeleşir, altı ile yirmi sadeleşir. Tam bölünmesine gerek yok bakın, sadeleşmesi yeterli. altı ile yirmi ikisi de ikiye bölünür. yedi ile yirmi sadeleşmez, alırım. sekiz ile yirmi sadeleşir, dokuz ile yirmi sadeleşmez, o yüzden alırım. on ile yirmi sadeleşir, on bir ile yirmi sadeleşmez. on iki ile yirmi sadeleşir ama on üç ile yirmi sadeleşmez. on dört ile yirmi sadeleşir, on beş ile yirmi sadeleşir, on altı ile yirmi sadeleşir ama on yedi ile yirmi sadeleşmez. on sekiz ile yirmi sadeleşir ama on dokuz ile yirmi sadeleşmez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi farklı değer alır diyebiliriz. X zaten A'nın alacağı değer kadar değer alıyordu dediğimiz gibi. Geldik dokuzuncu soruya. Bakalım dokuzda ne varmış? Bir iş yerinde çalışan A, B ve C makineleri aynı anda çalışmaya başlamış. A makinesi otuz dakika boyunca aralıksız çalışıp on dakika boyunca durmakta. O zaman bu kırk dakikada bir çalışmaya başlıyor. B kırk dakika boyunca çalışıp on dakika boyunca duruyor. kırk artı ondan bu da elli dakikada bir dönüyor başa. C elli dakika boyunca aralıksız çalışıp on dakika duruyorsa elli artı ondan bu da altmış dakikada bir başa dönüyor. B ve C makineleri birlikte ilk molalarını verdikleri anda aynı anda çalışmaya başlıyorlar. O zaman biri elli, biri altmış dakikada bir başa dönüyorsa elli ve altmışın ekoku nedir? üç yüz dakikadır. Yani üç yüz dakika sonra bunlar tekrar çalışmaya başlayacaklar. O zaman e, burada birlikte ilk molalarını verdikleri anda diyorsa üç yüzüncü dakikada birlikte çalışıyorlarsa o zaman iki yüz doksanıncı dakikada birlikte ilk molalarını vermişlerdir. Peki A makinesi kaç defa mola vermiştir? Her kırk dakikada bir bu mola veriyorsa o zaman iki yüz doksanı kırka bölsek Burada kaç defa var? yedi kere dört yirmi sekiz değil mi? iki yüz seksen ediyor. Kalanımız on. Şimdi biz sonuçta burada ne yaptık? yedi defa bu periyodu tamamladık. yedi defa mola verdik demek ki. Sonraki on dakika zaten çalışmaya ancak yetiyor. Tekrar mola verdirmiyor ona. Demek ki A makinesi yedi defa mola vermiş olacaktır deriz. Bunu da hatırlatmış olduk ve geçtik. Biraz da şöyle faktöriyel ile alakalı bir soru var. Onu da bir hatırlatalım. Bu artık e, özellikle K P S S, D G S ve ALES sınavlarında Ö S Y M'nin vazgeçilmezlerinden oldu. Bilmiyorum bu sorulardan ne zaman vazgeçecekler. Faktöriyel adına konuşuyorum ama sadeleştirme sorularını sormaya devam ediyorlar. Ve biz e, bundan dolayı her sınav öncesinde bunları hatırlatmaya ve altını çizmeye gayret edeceğiz. Ne yapıyorduk hatırlayalım. En küçüğüne göre e, bunları açıp ortak çarpan parantezine alıyorduk. Yukarıyı hepsini beşe göre açsak dörde göre de açabiliriz ama işimiz biraz uzatabilir. yedi faktöriyel nedir? yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel. Sonra altı faktöriyel altı çarpı beş faktöriyel eksi beş faktöriyel olarak yazdık. Yukarıyı beş faktöriyel parantezine alsak birincinin yanında yedi kere altıdan kırk iki. Eksi ikincinin yanında altı var sadece. Eksi üçüncünün yanında kimse yoksa bir var dedik. Aşağıda dört faktöriyel var. O şimdilik dursun. Şimdi ikinci aşamada beş faktöriyeli bir daha bir dört faktöriyele göre açsak beş çarpı dört faktöriyel diye kırk iki eksi altı eksi birden de ne gelecek? otuz beş gelecek. Bölü bir dört faktöriyelimiz de aşağıda sadeleşmek için bekliyor. Ne kaldı geriye? beş çarpı otuz beş kaldı ki bu da ne olacaktır? yüz yetmiş beş olacaktır. Böyle bir soruyu da direkt çok çabuk ama doğru bir şekilde tabii ki hata yapmadan sınavda çözecekler, ben eminim. Ve geldik on birinci soruya. Güzel, hoş bir soru var karşımızda. Ahmet kenar uzunlukları altı santim ve sekiz santim olan dikdörtgen biçimdeki eş levhaları yukarıdaki gibi aralarına boşluk bırakmadan dizerek bir kare oluşturuyormuş. Ahmet'in oluşturabileceği en küçük karenin çevre uzunluğu soruluyor. Şimdi burada Ahmet e, düşeyde altı artı sekiz artı altı artı sekiz şeklinde giderken yatayda hep sekizin katı şeklinde gidiyor. Şimdi sekizin katı olacak şekilde yürümeye çalışsak. Bir altı artı sekizimiz varsa zaten burada bir on dörtten daha büyük olur ama o sekizin katı neler olabilir diye bakalım, on dörtten büyük on altı. on altıyı bu şekilde denkleştirebilir miyiz? Denkleştiremeyiz. Bir üst sekizin katına bakalım yirmi dörde. altı artı sekiz artı altı şu anda ne eder? yirmi. Üzerine sekiz eklersek yirmi sekiz olur, yirmi dört olmadı. otuz ikiyi denesek bir sonraki sekizin katına altı ekledik, sekiz ekledik, altı ekledik, sekiz ekledik. Şu anda ne oldu? yirmi sekiz. Üzerine altı ekleyeceğiz. O da olmaz. yirmi sekize altı eklersek otuz dört gelir. kırkı denesek Buradan altı, sekiz, altı, sekiz, altı diye gidelim. on dört, on dört, hatta bir altı, sekiz daha gidersek kırk iki ediyor bu sefer. Bu da olmadı. Ama sanırım bir sonrası olacak. kırk sekiz olsa olur. Niye? Çünkü düşeyde altı, sekiz, altı, sekiz, altı, sekiz ekledik. kırk iki etti. Bir altı koysak olur. Burası kırk sekiz santim. Burası da kırk sekiz santim olur. Ulaşabileceğimiz en küçük kareyi e, bir kenarını kırk sekiz santim yaparak bulabiliyoruz. Bir kenarı kırk sekiz ise çevresi dört kere kırk sekiz olur. O zaman ne olacak? Sanırım doksan iki. Evet. Buradan da kırk sekiz çarpı dört, hemen şöyle yapalım da yanlış bir şey yapmayalım. kırk sekiz çarpı dört yüz altmış yok. yüz doksan iki oluyor. Hemen onu da şöyle silelim. Cevabı yüz doksan iki olduğunu söyleyelim. Güzel. Dikkatli çözülmesi gereken bir soruydu. Hatırlatmış olduk sizlere. Geldik tekrar bir faktöriyel sorusuna. Faktöriyelle alakalı hani az önce sadeleştirme gelebilir dedim. Yine sadeleştirme gelebilir ve bu şekilde de gelebilir diye düşündüğüm için bu soru kalıbında paylaşayım isterim. beş faktöriyelin karesi ve dört faktöriyelin karesini şöyle yazalım. E, ortak çarpan arayacağız sonuçta. beş faktöriyel çarpı beş faktöriyel artı dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel diyelim. Aynısını aşağıda yazalım. beş faktöriyel çarpı beş faktöriyel eksi dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Şimdi küçüğüne benzeteceğiz. O yüzden beş faktöriyel dört faktöriyel şeklinde nasıl yazıyorduk? beş çarpı dört faktöriyel. O şekilde yazıyorum beş faktöriyelleri. beş çarpı dört faktöriyel, beş çarpı dört faktöriyel, sonra artı dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel diyorum. Aşağıda yine beş çarpı dört faktöriyel, sonra beş çarpı dört faktöriyel eksi dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Şimdi hem yukarıda hem aşağıda net görülüyor ki dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel parantezine alabiliriz. Ne var burada birincinin yanında? beş kere beş var. Artı ikincinin yanında kimse yoksa bir var. Aşağıda yine dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel parantezine aldık. Burada da yine beş kere beş var. Eksi yine bir var. Bunlar gitti mi? Gitti. Ne kaldı bize? beş kere beş artı bir yirmi altı. beş kere beş eksi bir yirmi dört. E sadeleştir. on üç bölü on iki olur. Yani faktöriyelin böyle kuvvetini alırlarsa sınavda şaşırmayın istedim ve bu soruyu o yüzden paylaştım. Geldik yine faktöriyelin sadeleştirme sorularının farklı sınavda çıkabilecek varyasyonlarından bir başkasına. Burada da ne yapacağız aslında? Payda eşitleyeceğiz. Ha şunu da söyleyeyim. Eğer e, faktöriyelle aranız çok iyi değilse ufak faktöriyeller verirse ederlerini de yazabilirsiniz. Yani bir bölü dört faktöriyel dediğimiz nedir? dört faktöriyel yirmi dörttür. Artı bir bölü beş faktöriyel nedir? E, beş faktöriyel yüz yirmi. Bu da altı faktöriyel diye yedi yüz yirmi. Buradan da yapsanız olur. Sonuçta bir sıkıntı yok. yirmi dört kere beş yüz yirmi eder. O halde bunu beş ile çarpsak, genişletsek beş bölü yüz yirmi, bir bölü yüz yirmiden altı bölü yüz yirmi olur yukarısı. Aşağısı bir bölü yüz yirmi, onu da ters çevirip çarpalım. yedi yüz yirmi bölü bir diyelim.
Buradan ne olacaktır? yedi yüz yirmi ile yüz yirmiyi sadeleştirirsek altı gelir ki altı kere altıdan ederimiz ne olacaktır? otuz altı olacaktır. Mesela bu soruyu da böyle çözebiliriz. Geldik on dörde. Yine sadeleşme. Dediğim gibi sadeleşme önemli. Çok fazla soruyor Ö S Y M. Ben farklı durumlarını yazdım o yüzden. Böyle gelirse ne yaparız? Şimdi altı faktöriyel, dört faktöriyel, üç faktöriyel var. Neyin ortak çarpan parantezine alabileceğimizi bazen e, burada karar veremeyebiliyoruz. Fark etmez. Dediğim gibi küçük olanları direkt ederlerini yazarak da yürütebilirsiniz. Yani şöyle altı faktöriyeli şöyle yazayım ben. Sonra artı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel dediğimiz zaten altı. Şimdi altı faktöriyeli dört faktöriyele göre açsam altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel derim. Artı dört faktöriyel çarpı altı var. Aynı şeyi aşağıda yapıyorum. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel eksi dört faktöriyel çarpı altı var. Şimdi hem yukarıda hem aşağıda neyin ortak çarpan parantezi var bakın. dört faktöriyel çarpı altı. O zaman dört faktöriyel çarpı altı parantezinde burada birincinin yanında beş var. Artı ikincinin yanında kimse yoksa bir var deriz. Aşağıya da yine dört faktöriyel çarpı altı parantezinde burada yine birincinin yanında beş var. Eksi ikincinin yanında yine kimse yoksa bir var deriz. Bakın bunlar gitti mi? Gitti. Ne kaldı geriye? beş artı bir altı, beş eksi bir dört. altı bölü dörtten cevap üç bölü iki gelir. Deriz ve geçeriz bugünün son sorusuna. Oldu ya sadeleştirme sorulmadı. Bunun yerine bu şekilde denklemle ilgili bir faktöriyel soruldu. Bunu da altını çizip hatırlatmak istedim. X faktöriyel artı x artı bir faktöriyel eşitmiş x artı iki faktöriyel bölü beşe. Yine ne yapacağız? Küçük olanın parantezini almaya çalışacağız. O yüzden hepsini en küçük yani x faktöriyele göre açalım. Burada ne olur? X faktöriyel zaten dokunmadan yazılacak. X artı bir faktöriyeli x artı bir çarpı x faktöriyel olarak yazıyoruz. Burada da x artı iki faktöriyel nasıl yazılmalı? X artı iki çarpı x artı bir çarpı x faktöriyel denmeli. Bölü beşimiz var. Şimdi her iki taraf x faktöriyel parantezine, daha doğrusu sol taraf x faktöriyel parantezine alınabilir. X faktöriyel parantezinde ne var burada? Birincinin yanında kimse yoksa bir var. Artı ikincinin yanında da x artı bir var. Bunu durduk böyle ve burada ne oluştu? X artı iki çarpı x artı bir çarpı x faktöriyel geldi. Bölü beşimiz de var. Bakın geçelim şuraya. X faktöriyelden sonra ne var şurada? X artı iki oluştu.
Ve burası da yine olduğu gibi yazalım. X artı iki çarpı x artı bir çarpı x faktöriyel bölü beş. X faktöriyeller karşılıklı gitti. X artı ikiler de karşılıklı gitti. Burada bir kaldı. O zaman bir eşitmiş neye? X artı bir bölü beşe. İçler dışarı yaptığımızda beşin eşiti x artı bir olur ki x de buradan neymiş demek ki? dörtmüş diyerek soruyu rahatlıkla çözeriz diyelim. Tabii ki değer vererek de çözmek mümkün eğer o şekilde çözmek isteyen olursa. İnşallah faydası olmuştur ve inşallah sınavda tuttururuz ve bu sorulardan bazılarıyla karşılaşırsınız diyerek vedalaşalım. Yarın e, rasyonel üstü ve köklü ile alakalı yine tahminlerimizi paylaşacağız. Ve dediğim gibi bunların P D F'lerine ulaşmak istiyorsanız katıl butonundan üye olarak ulaşabilirsiniz. on iki e, kampın tamamını orada zaten üyelerimize özel paylaştık. Yarın görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.